Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ben Elsa, Elsa, Elsa
Bugün Aselnur Asel, ana sınıfı alışverişi yapıyoruz, okul alışverişi.
Bu suluktan aldım. Bakın şöyle açılıyor.
Çok güzelmiş. Bana ver bakayım, ben tutayım.
Al. Şurada adı yazılıyor anne bak. Bir yere.
Aa, evet evet, oraya da adını koyacağız, yazacağız.
Evet. Bir de şu kilotlu çöp annem almış, ben aldım.
Çorap o çorap. O iki tane de kiloluk çorap aldık okul için.
Evet. Bu da. Atletim nerede atlet?
Takımlarını gösterir misin? Onları boş ver atletini. Ha, o takım Barbie'li takımını göster.
Ben takım arkadaşlar.
Bana doğru çevir. Çok güzel. Beslenme çantanı gösterir misin?
Anne dur dur bekleme, sen bunu ben alacağım. Dur sen alma, ben alacağım.
<laughs>
Ee, ben göstereceğim.
Alamıyor, eğilemiyor.
Bu kalemliyim. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi
Kalemlik, beslenme çantası, bir de suluk. Hepsini takım aldık değil mi Aselnur? Çok güzel. Suluğun nerede bir de? Üçünü bir gösterelim. Üçü aynı ya.
tamam.
Bir de suluk.
Yani şunu da alayım.
Çok güzel. Beğendin mi hepsini?
Evet, hepsini çok beğendim.
Hadi içine koy.
Bu kadar takım aldık. Anne atletim nerede?
Atlet de bak en altta.
İyi gördüm.
Bir pembe bir beyaz. Atletini <laughs> göstermene gerek yok Aselnur.
Bakın arkadaşlar, bu da atlet.
Tamam, hadi içine koy.
Hadi bay bay, ben gidiyorum.
Kırtasiye listemizi daha vermedi öğretmenimiz. Şimdilik bunları aldık.
Çok güzel mayo buldum. Ama küçüklüğe göre. Keşke bana göre olsaydı.
Evet. Beyza Duru'ya göre değil mi?
Evet, Belalu'ya var mı bana?
Burada çok güzel şeyler varmış.
Anne, anne bak bana bunun yaş modelini alsana, çok güzel.
Efendim.
Bu kaç yaş?
Artık kışa gireceğiz Aselnur. Eylül ayındayız. Bu kaç yaş acaba? İçinde kilo çorabı da veriyorlarmış. Takımlar çok güzelmiş. Asel'e bir tane takım aldık şimdilik. Okul için. Burada gelinlikler varmış.
Anne kimat buldum.
Hani Mickey Mouse?
Bak kimat bana bu hepsini bu hepsini alsana bak.
Bakayım. Çok güzelmiş. Kaç yaş?
Anne duysan bak. Ben bilmiyorum yaşları.
Sen bakarsın. Oo, bu büyükmüş. dokuz on yaş bu. Sana göre değil.
Oha.
<laughs>
Anne on yaş ne ya?
Tamam hadi gel şöyle gezinelim, sonra kasaya gidelim.
Bu, bu kaç yaş?
O alt alt, o da sana büyük. Gel. Hadi gel.
Aa anne bu küçüktü.
Burada çantalar var. Kromili.
Ben sürükleyeceğim onu ben.
Efendim. E tamam hadi sürekli gel. Buraları gezdiriyorum gel. Buraları gezelim sonra kasaya gidelim alalım. Bak bak çıkamadım. Hadi gel.
Anne iki yaş bana olur. İki yaş. İki yaş alayalım hadi.
O iki yaş değil, ikili ürün diyor. Sepetini al gel hadi, kaybetme sepetini. Evet. Asel. Gel beni takip et efendim.
Anne bak gelinlik buldum kendime bak.
Sana doğum gününde kromili konsept istiyor arkadaşlar Asel Nur.
Anne bana bunu alsana.
Kromili konsept yapacağız.
Bak bu.
Kromili konsept yapacağız gel.
Tamam.
Tamam. Bunlar da kışlık ürünler gelmiş. Yanıma gel Asel Nur. Asel Nur. Yanıma gel, kaybolma.
Anne gel ben alayım. Bak.
Ay çok güzelmiş. Çilek kız.
Evet ben aldıysam çilek kız çok tatlı değil mi anne?
Evet çok tatlı.
Ben gidiyorum hadi git.
Şu elbise de güzelmiş Asel. Asel Nur'a güzel olur aslında. Nerede Asel Nur? Bak nereye gitti bu kız diyor. O beni arıyor, ben onu arıyorum. Köpek de bağırıyordu sabahtan beri burada arkadaşlar. Buldum seni.
Anne benim niye yanımdan geliyorsun?
Seni takip ediyorum çünkü.
Anne git.
Galiba öğretmen bundan bir şey istedi arkadaşlar. Bundan da alsak mı şimdi acaba? Asel Nur mayo istiyor. Standartmış. Ama bunların şeylisi olsaydı. El salısı.
Anne gel şimdi bak.
Hı?
Anne bana alsana maya.
Tamam. Denize gittiğimizde alırız buradan kromili. Tamam mı aşkım? Şimdi ama denize gitmiyoruz artık.
Aa anne bak bebeklere göre.
Kışa geldi. Bebeklere göre de varmış. Evet.
O anne havlu. Büyüklere göre bana nasıl?
Evet evet büyüklere göre gel.
On artı on.
Sepetini de bana bırak.
Bana olur mu? Olmaz ya.
Gel gel. O çantalarını biz nereden aldık? Bu sırt çantanı. Ay şey beslenme çantanı.
Gel göstereyim.
Al sepetini de al. Sepetini de al git hadi.
Evet tamam. Hani? Hani? Burada yok. Beslenme çantası, beslenme çantası.
Buradan almadık herhalde. Bunun arka tarafından almıştık galiba.
Evet.
Yok arka tarafında da yok. O kadar büyük ki karıştırdık.
Asel.
Anne gel seni göstereyim. Bak burada.
Seni gösterelim.
Arkadaşlar. Bak annem bu. Bakın annem bu.
<laughs> Kendimi göstermiyorum Asel Nur.
Annem bu.
Boşuna annem bu deme. Suluk da aldık. Her şeyi Asel'e göre aldık arkadaşlar. Buradan çorap aldık. Ha, sulukları da buradan aldık. Asel'i şimdi kaybedeceğim. Sulukları buradan aldık arkadaşlar. Erkekler için de var. Miraç okula gidince Miraç'a da alacağız. Gel gel.
Selam arkadaşlar.
<laughs>
Anne gel. Peri peri gel. Peri gel.
Aa, çok güzelmiş.
Anne bu.
Yumuş yumuş. Aslancık da varmış. Aslancık.
Aslan.
Kuzu. Bak kuzu me.
Me, me.
Çok tatlı.
Anne bak. O çok çok. Anne bak şimdi uyuyacağım. Bak.
Hadi gel bir sıraya girelim biz de.
Anne bak.
Sıra bize anca gelir. Geç kaldık.
Bir anne. Hı. Bunu da koyup. Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı
Seninkine bakmayı.
ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet gösterdim ben. Hadi bay bay yap.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.